Efendim, aşure ayına girdik ve bu ayda aşure olmadan olmaz. Aşure çorbası da denilir, aşure aşı da denilir. Şehirlerin anası Mekke ise yemeklerin anası da aşuredir ve şimdi aşure yapımına başlıyoruz. Efendim, biz çalışanlarımıza, komşularımıza da aşure dağıttığımız için biraz fazla yapacağız ama tarifi altta görebilirsiniz. Kızamık şekerimizi atıyoruz, poğaçamızı atıyoruz. İçinde zerdeçal, karanfil, zencefil var. Attık ve şimdi sırayla döküyoruz. Tabii aşurenin diğer bir özelliği her tanesine Bismillah demek. Bu çok önemli ve özellikle karıştırıyorken dualar, salavatlar okunmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bir saat kaynatıyoruz. Aslında bu aşure aşıdır ve aşure çorbasıdır. Ve gerçek aşuremiz hazır ve aşureliklerimizle dolduruyoruz. Ve aşuremiz hazır. Afiyet olsun efendim.